Evrim Yolculuğu serimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde Silüriyen'den Permiyen'e uzanan yaşamın olağanüstü değişimlerine tanıklık edeceğiz. Konuyu daha iyi anlamak için ilk bölümü kanalımızdan izlemenizi tavsiye ederiz. Yaklaşık 443 milyon yıl önce Dünya büyük bir dönüşümün eşiğindeydi. Kambriyen patlamasında ortaya çıkan çeşitlilik gezegenin denizlerini doldurmuştu. Ancak şimdi evrim sahnesine yeni bir dönem çıkıyordu. Bu dönem yalnızca denizlerin değil, kara yüzeyinin de yaşamla tanışacağı bir çağ olacaktı. Silüriyen dönemi 443-419 milyon yıl önce dünya tarihinin sakin ama köklü değişimlerle dolu bölümlerinden biridir. Kıtalar hala farklı konumlarda yüzüyor, iklim görece dengeli seyrediyordu. Denizlerde hayat çeşitlenmeye devam etti. Mercanlar deniz tabanında yeni resifler inşa etmeye başladı. Bu resifler balıklar ve diğer deniz canlıları için korunaklı yaşam alanları yarattı. Okyanusların derinliklerinde çenesiz balıklar dolaşıyordu. Zırh gibi kemiksi plakalarla kaplı bu balıklar evrimin ilk gerçek savunma sistemlerinden birini geliştirmişti. Henüz çeneleri yoktu ama çevreye uyum sağlamakta ustaydılar. Bu dönemin en büyük devrimlerinden biri karada yaşandı. İlk kez kara yüzeyinde bitkiler belirdi. Henüz küçücük, yosun benzeri yapılar. Köksüz, yapraksız, basit. Ama bu küçük bitkiler oksijen üretmeye başlayarak atmosferi değiştirdi ve toprağı tutarak karasal ekosistemlerin yolunu açtı. Bitkilerin ardından kara yüzeyine çıkan ilk hayvanlar da göründü. Akrep benzeri eklem bacaklılar deniz kıyılarından taşarak nemli karada yaşamayı denemeye başladı. Bu karasal yaşamın başlangıcıydı. Devoniyen dönemi, balıkların çağı 419-359 milyon yıl önce Devoniyen'e geldiğimizde dünya artık bambaşkaydı. Bu çağ tarihe balıkların çağı olarak geçecekti. Çünkü denizler hiç olmadığı kadar balık türüyle dolmuştu. Çenesiz balıkların yanına artık çeneli balıklar katılmıştı. Çene evrim için büyük bir buluştu. Artık canlılar yalnızca küçük parçacıklarla değil, daha büyük avlarla da beslenebiliyordu. Çenelerle birlikte dişler de evrimleşti. Bu av-avcı ilişkisini daha da karmaşık hale getirdi. Zırhlı balıklar yani plakodermler denizlerin devleriydi. Dev Dunkleosteus keskin diş plakalarıyla okyanusların en korkutucu avcılarından biriydi. İlk köpek balıkları da bu dönemde ortaya çıktı. Henüz bugünkü kadar gelişmiş değillerdi ama hız ve çeviklikleriyle fark yaratıyorlardı.
Karada ise devrim başka bir boyutta ilerliyordu. Bitkiler çeşitleniyor, ilk ağaçsı formlar ortaya çıkıyordu. Bu ilk ormanların habercisiydi. Karasal yaşamın yayılmasıyla atmosferde oksijen oranı yükseldi. Dünya artık daha yeşildi. Ve nihayet denizden karaya atılan en büyük adımlardan biri yaşandı. Tiktaalik gibi ara formlar hem yüzgeç hem ilkel bacak özelliklerine sahipti. Suda nefes alabiliyor ama aynı zamanda karada hareket etmeye yarayan basit kemik yapıları vardı. Bu canlılar ilk amfibilerin atalarıydı. Devoniyen yalnızca balıkların çağı değil, aynı zamanda karasal omurgalıların doğuş çağıydı. Karbonifer dönemi 359-290 milyon yıl önce. Karbonifer, dünya tarihinin en ilginç dönemlerinden biridir. Çünkü bugün kullandığımız kömür yataklarının çoğu bu dönemde oluştu. Dünyanın büyük bölümü devasa ormanlarla kaplıydı. Eğrelti otları, at kuyruğu bitkileri ve dev ağaç benzeri bitkiler gökyüzüne doğru yükseliyordu. Yoğun bitki örtüsü atmosferde dev miktarda oksijen üretti. O kadar ki oksijen oranı bugünkünden çok daha yüksekti. Bu yüksek oksijen böceklerin ve eklem bacaklıların dev boyutlara ulaşmasına izin verdi. Kanat açıklığı 70 santimetreyi bulan dev Yusufçuk Meganeura gökyüzünde süzülüyordu. Dev kara akrepleri ve kırkayaklar nemli orman zemininde dolaşıyordu. Amfibiler çeşitleniyor, sulak alanlarda çoğalıyordu. Fakat bu dönemin en önemli gelişmesi sürüngenlerin ortaya çıkışıydı. Amfibilerden türeyen ilk sürüngenler yumurtalarını su dışında da koruyabiliyorlardı. Bu sayede karasal yaşam daha da kalıcı hale geldi. Karbonifer, dev böceklerin, yoğun ormanların ve ilk sürüngenlerin çağıydı. Permiyen dönemi 299-252 milyon yıl önce ve geldik Permiyen'e, dünya tarihinin en dramatik dönemlerinden birine. Bu çağda kıtalar birleşti ve Pangea adlı süper kıta oluştu. Devasa çöller, uçsuz bucaksız bozkırlar dünyayı kapladı. İklim kuraklaştı. Bu durum ekosistemleri derinden etkiledi. Sürüngenler çeşitlendi. Bazı kollar memelilerin atalarına, bazıları ise dinozorların öncülerine evrimleşmeye başladı. Permiyen, modern omurgalıların temel çizgilerinin atıldığı bir dönemdi. Ama bu çağın sonu evrim tarihinde kara bir sayfa açtı. Yaklaşık 252 milyon yıl önce dünyanın gördüğü en büyük kitlesel yok oluş yaşandı. Permiyen Trias yok oluşu. Volkanik patlamalar, iklim değişimleri ve okyanusların zehirlenmesi sonucunda canlı türlerinin %90'ı yok oldu. Denizlerdeki mercanların çoğu, dev böceklerin büyük kısmı, pek çok amfibi ve sürüngen tamamen silindi. Dünya Neredeyse yaşamın son bulduğu bir noktaya geldi. Ama evrim her zaman olduğu gibi felaketlerin ardından yeni yollar buldu. Silüriyen'den Permiyen'e kadar süren bu yolculuk evrimin hem yaratıcı hem acımasız yüzünü gözler önüne serdi. Denizlerden yükselen balıklar, karayı fetheden bitkiler, gökyüzünü dolduran dev böcekler. Hepsi sonunda yok oluşun sert yüzüyle karşılaştı. Ama yaşam pes etmedi. Permiyen felaketinden sonra yeni bir çağ başlayacaktı. Mezozoik, yani dinozorların çağı. Evrim yolculuğumuzun bir sonraki bölümünde bu görkemli canlıların sahneye çıkışını ve dünyaya nasıl hükmettiklerini keşfedeceğiz.